Merhaba. Bugün sizin hakkınız, bugün sizin karşınızda Doğu Türkistan hakkında bilgiler anlatacağım. Anlatmadan önce bir like'ınızı alırım. Geçelim videoma. Videomuza. İlk olarak Doğu Türkistan'ın bayrağı gördüğünüz kadar aşağıda. Arkadaşlar, Doğu Türkistan'da Çin'in Çin Doğu Türkistan'a büyük bir baskı yaptı. Baskı yapıyor da yapıyor. O yüzden baskıları söyleyeceğim. Birincisi. Birincisi odur ki sınırda Allah demeye koymuyorlar. Koymuyorlar derken izin vermiyorlar. Eğer derseler zulüm, öldürüyorlar insanları. İki, namaz kılmaya. Namaz kılmaya izin vermiyorlar Çinliler. Niye? Sebebi Çinler yine de öldürüyor Doğu Türkistanlar namaz kılanları. Ve o kadar Çin dinsiz ülke. O yüzden arkadaşlar, yani bazılarınız bilebilirsiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar Doğu Türkistan'a o kadar baskı yapılmıştır ve Çin'in tarafından bugün iki bin yirmi ikiye kadar işgal altında olmuştur arkadaşlar. O kadar baskı sonucunda Çin hala baskılarını durdurmuyor. Doğu Türkistan, Doğu Türkistan'a hiçbir şey izin vermiyor. Yani sınırda Müslüman demeye de izin vermiyor Çinler. Öldürüyor, baskı yapıyor. Her gün de baskı yapıyor, öldürüyor. Yani arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu arada size Yunanistan'la Türkiye savaşı gelmesi için bu videoya elli like'ınızı elli like olursa yapacağım. Bay bay.